Selamlar. Güzel görünen CV'ler, afişler, sunumlar her zaman yaptığımız işin daha iyi görünmesi için faydalı olmuştur. Ama bunları yapmak hep zor ve zaman alan şeyler olarak görünür. Ama öyle bir platform var ki size bu bütün isteklerinizi ücretsiz, hızlı ve kolay şekilde yapmanıza imkan veriyor. Bugün aslında bu platformu inceliyor olacağız. Platformun ismi Canva. Birlikte incelemeye başlayalım. Canva.com sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımız zaman karşımıza başlangıç ekranı çıkacak. Burada isterseniz Google veya Facebook hesaplarınızla giriş kayıt yapabildiğiniz gibi mail adresinizle de yeni bir üyelik açabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza ana ekran çıkacak. Aslında ihtiyacınız olan konuyla ilgili burada size sunulan herhangi bir şeyle ilerleyebilirsiniz. Canva'nın güzel yanlarından biri de ihtiyacınız olan kategoride direkt olarak size ilgili çözünürlükte, boyutta tasarımlar sunuyor olması. Örneğin sosyal medya ile ilgili şablonları veya pazarlamaya tıkladığım zaman bu alanla ilgili sunulan ilan, afiş ve benzeri ihtiyaçları sunabiliyor. Onun dışında sunum, özgeçmiş, afiş, infografik, ihtiyacınız olan her türlü konuda size hazır şablonlar sunabiliyor. Ekranın sol tarafında tüm tasarımlarınız menüsüne tıkladığınız zaman daha önce üzerinde çalıştığınız bütün şablonları burada görebilirsiniz. Bu şablonları tekrar değiştirip güncelleyip işlemlerinize devam edebiliyorsunuz. Canva'nın platform içerisindeki para kazanma yöntemlerinden biri size binlerce ücretsiz şablon tema sunduğu gibi ücretli olan gerçekten daha kaliteli hizmetler sunabileceğiniz özellikler de sunması. Bunlar için de Pro hesabına geçmeniz gerekiyor. Ama ücretsiz bölümünde de bütün ihtiyacınızı karşılayabilecek kadar tasarım bulunmakta. Ana sayfada yapmak istediğiniz tasarımla ilgili bütün kategorileri görebiliyorsunuz. İhtiyacınız olan şey neyse direkt olarak burada arayabilirsiniz. Örneğin ben özgeçmiş hazırlamak istiyorsam burada özgeçmiş yazdığım zaman direkt olarak bana kategorileri sunacaktır. Burada özgeçmişe tıkladığım zaman da özgeçmişle ilgili kullanılabilir bütün şablonları direkt olarak bana sunuyor. Burada incelediğiniz, hoşunuza giden herhangi bir şablonu üstüne bir kez tıkladığınız zaman artık o şablon üzerinde istediğiniz güncellemeyi yapacak hale geliyorsunuz. Buradaki yazılara gelip çift tıklayıp içerisindeki verileri kendim olacak şekilde güncelleyebilirim. Bu yaptığım çalışmanın şablonunu yine sol taraftaki farklı şablonlarla değiştirebilirim. Ek olarak buradaki şablonlar içerisinde kendi yüklemelerinizi de yapabiliyorsunuz. Fotoğraflarınız olur, farklı simgeler olur, ikonlar olur. Bilgisayarınızda hazır olmuş şeyleri buradaki yüklemeler alanında da indirebilirsiniz. Örneğin ben CV'me kendi fotoğrafımı koymak istiyorsam buradan görsel ekleye tıklayıp Seçtiğim zaman bu fotoğrafı da CV içerisinde kullanabiliyor olacağım. Farklı bileşenler ekleyebiliyorum. Ücretli ve ücretsiz size sunulan ikonlar, şablonlar bulunmakta. Metin ekleme, video ekleme, arka planla ilgili değişiklikler yapma gibi birçok özelliği size sunuyor. Ve yaptığınız bu bütün çalışmaları da Canva üzerinde kayıtlı oluyor. Sonrasında girip farklı amaçlar için de kullanabiliyorsunuz. Ve tüm güncellemelerinizi yaptıktan sonra da hemen ekranın sağ üstünde bulunan indir butonuna tıklayarak istediğiniz dosya türünde indirebiliyorsunuz. Ek olarak daha önce çalıştığınız tasarımlar üzerinde güncellemeler de yapabiliyorsunuz. Örneğin ben daha önce eklediğim bir infografik üzerinden tekrar tıklayıp bu infografiği farklı amaçlarda da kullanabiliyorum. Canva'nın diğer sunduğu özelliklerden biri de ücretli çözümler. Burada size çok daha fazla şablon, resim kullandırabiliyor. Bu fotoğrafları da eğer profesyonel amaçlı kullanıyorsanız bu hesabı da alabilirsiniz. Ya da bir eğitim kurumunda öğretmenseniz hemen fiyatlar bölümünde aşağıya inip öğretmenler için olan seçeneği de kullanabilirsiniz. Burada tıkladığınız zaman yaptığınız başvuru sonrasında hem kendiniz için hem de sınıfınızdaki öğrenciler için ücretsiz olarak Canva'yı kullanabileceğiniz bir hesap da size sunuluyor. Eğer Canva hoşunuza gittiyse düzenleme ekranındaki detayları paylaştığım diğer videomu da izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz konular olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.